Herkese merhaba. Gelin bugün bir siber saldırının en kritik anlarına, yani her şey olup bittikten sonrasına şöyle bir dalalım. Bir fidye yazılımı saldırısının ardında bıraktığı o dijital ekmek kırıntılarını nasıl takip ettiğimize ve saldırının bütün hikayesini nasıl ortaya çıkardığımıza hep birlikte bakalım.
İşte bu soru, binlerce kurumun, hatta belki de bir gün sizin en büyük kabusunuz olabilir. Bir sabah işe geliyorsunuz ve her şey kilitli. Panik başlamış durumda. İşte tam o anda bir dijital suç mahallindeyiz demektir. Peki analistler bu dijital kaosun içinden anlamlı bir hikaye çıkarmayı nasıl başarıyor? Gelin bu sır perdesini şimdi aralayalım.
Bu karmaşanın içinden çıkmanın anahtarı işte tam olarak bu. Dosya erişim analizi. Bu, dijital dedektiflerin saldırının tüm ayak izlerini bulması, neyin şifrelendiğini, daha da önemlisi neyin çalınmış olabileceğini anlaması için kullandığı en temel adli bilişim tekniği. Yani bir nevi saldırının röntgenini çekmek gibi bir şey. Bu teknik olmadan neyle karşı karşıya olduğumuzu anlamamız neredeyse imkansız. Bu analizimizde bir adli bilişim uzmanının adımlarını takip edeceğiz. Önce suç mahallini bir kolaçan edeceğiz, sonra delilleri toplayacağız, bir zaman çizelgesi oluşturup faili ve verdiği hasarı ortaya çıkaracağız. Yani dijital büyüteçlerinizi hazırlayın çünkü soruşturma başlıyor.
Evet, her şeyin başladığı yere, o dijital suç mahalline geldik. Bir adli bilişim analistinin ilk adımı, saldırının yarattığı bu kaotik ortamı anlamlandırmaktır.
Temel amaç ne? O karman çorman görünen tabloyu alıp başı sonu belli, net bir saldırı hikayesine dönüştürmek. Yani kim, neyi, ne zaman ve nasıl yaptı? Hangi dosyalar hedef alındı, saldırı tam olarak ne zaman başladı ve hangi program tetiği çekti? İşte bu kritik soruların cevaplarını bu aşamada aramaya başlıyoruz.
Peki, bu hikayeyi yazmak için gereken ipuçları nerede? Bizim dijital dedektifimiz, yani analist, bu kritik parmak izlerini sistemin hangi gizli köşelerinde aramalı?
İşte bunlar bizim altın madenlerimiz. Her biri yapbozun paha biçilmez bir parçası. Mesela Windows olay günlükleri dosya erişimlerini gösterir. NTFS artefaktları dosya sistemindeki en ufak değişiklikleri bile kaydeder. Sysmon sistemdeki her aktiviteyi detaylandırır. Antivirüs ve EDR çözümleri zaten şüpheli davranışları raporlar. SROM ise hangi uygulamanın ne kadar çalıştığını, ne kadar veri kullandığını gösterir.
Şimdi bu tablo ilk bakışta çok teknik görünebilir ama aslında değil. Mesela şu 4663 numaralı olay kimliği, bu adeta olay yerinde bırakılmış çamurlu bir ayakkabı izinin dijital karşılığıdır. Bir dosya üzerinde bir işlem yapıldığı anda bu kayıt oluşur ve analiste adeta "Hey buraya bak, biri buradaydı" diye bağırır.
Gelelim belki de en sağlam, en güvenilir kanıtlara. Neden mi bu kadar güvenilir? Çünkü fidye yazılımları şifreleme yaparken bu kayıtlarda milyonlarca, evet, milyonlarca giriş oluşturur. Dosyaların yeniden adlandırılması, silinmesi, oluşturulması hepsi burada an be an kayıtlıdır ve saldırganın bunları temizlemesi neredeyse imkansızdır.
Tamam, elimizde artık bir sürü kanıt kırıntısı var. Ne yapacağız şimdi? Tıpkı bir dedektif gibi panoya iğnelediğimiz bu ipuçlarını birleştireceğiz ve saldırının tam bir zaman çizelgesini, yani olayların akışını ortaya çıkaracağız.
İşte bu, analistlerin o devasa veri okyanusunda boğulmak yerine tam olarak saldırının gerçekleştiği o kritik pencereyi nasıl daralttığını harika bir şekilde gösteriyor. Bu sayede tüm inceleme gürültüden arındırılıp sadece o kritik dakikalara, hatta saniyelere odaklanıyor.
Elimizde artık saldırının ne olduğu ve ne zaman gerçekleştiği var. Ama sırada en önemli sorulardan biri var: kim? Yani tetiği çeken, tüm bu kaosa neden olan o hain süreci nasıl tespit edeceğiz?
Bu iş tam bir soy ağacı takibi gibi. Sysmon kayıtlarına bakıp şüpheli bir sürecin doğduğu anı buluyoruz. Sonra geriye doğru iz sürüyoruz. Onu kim başlattı, o kimden emir aldı diye, ta ki ilk giriş noktasına, yani her şeyin başladığı o ana ulaşana kadar.
İşte burası çok ama çok önemli. Saldırı, o payload.exe denen zararlı dosyanın doğrudan çalışmasıyla başlamıyor. Hayır, aksine bir kullanıcının Outlook'ta açtığı masum görünen bir e-posta eki gibi tamamen meşru bir uygulama özelinden tetikleniyor. Zincirleme bir reaksiyon gibi bir domino taşı diğerini deviriyor.
Faili belirledik. Şimdi hasarın tam haritasını çıkarma zamanı. Ve bu hasar, emin olun, sadece kilitlenmiş dosyalardan çok daha fazlasını içerebilir. Bu gördüğünüz analizin sonunda ortaya çıkan raporun gerçek hayattan bir örneği. Hangi dosyaların hangi süreç tarafından ne şekilde etkilendiğine dair inkar edilemez kanıtlar sunuyor. Bakın ne kadar net. Diyor ki finance.xlsx dosyası payload.exe tarafından enc uzantılı olacak şekilde yeniden adlandırıldı. Bu mahkemede sunulacak kadar net bir kanıt. Ve şimdi işin belki de en korkutucu kısmı geliyor. Modern fidye yazılımı gruplarının tam %84'ü verileri sadece kilitlemekle kalmıyor, şifrelemeden hemen önce bir kopyasını alıp çalıyorlar. Yani sorun artık sadece kilitli kapılar değil, evdeki en değerli eşyalarınızın çalınmış olması.
Hasar tespitinin bu ikinci aşaması, yani veri hırsızlığı olup olmadığını anlamak, özellikle KVKK gibi yasal düzenlemeler için hayati önem taşıyor. Çünkü verinin çalındığının kanıtlanması, kurumun yasal sorumluluklarını tamamen değiştirir ve olayı devasa para cezaları ve itibar kaybına yol açabilecek hukuki bir krize dönüştürür.
Son olarak bu dijital dedektiflik işinde kullanılan özel araçlara bir göz atalım ve tüm bu hikayeden çıkarmamız gereken en önemli dersleri bir özetleyelim.
Buradaki önemli nokta şu: konseptler anlaşılır olsa da bu analizi yapmak güçlü ve oldukça özel bir profesyonel araç seti gerektirir. Bu araçlar adeta terabaytlarca veri içerisinden iğneyle kuyu kazar gibi kanıt bulmayı mümkün kılan adli bilişim dünyasının İsviçre çakılarıdır.
Kısacası bu analiz, sanırım şöyle oldu demeyi bırakıp, işte tam olarak bunlar yaşandı demenizi sağlar. Tahminleri ortadan kaldırır ve yerine inkar edilemez somut kanıtları koyar.
Ve bitirirken size bir soru. Sizin sistemleriniz olası bir saldırı anında bu kadar net bir hikaye anlatabilecek kadar doğru delilleri şu anda topluyor mu? İşte bu, üzerine gerçekten düşünmeye değer bir soru. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler.